Oyun mu oynuyorsunuz çocuklar?
Evet.
Ne yapıyorsunuz topraklı kuzum?
Toprakları yumuşatıyoruz.
Ha, toplayabilmek için mi?
Evet.
Ne yapacağız biz buraları biber ekeceğiz değil mi?
Aha.
Sen ne yapıyorsun Kuzey?
Ben de iş yapıyorum.
İş yapıyorsun. Vay be. Bu kadar iş makinesi ne yapacak?
Çocuklar bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Balkonda bizim fidanlarımız çıktı biraz.
Dikkatli ol. Evet, çıkacak biberlerimiz. Ekeceğiz buraya.
Ama biraz küçük ya.
Bu toprağı hazırlıyoruz burada. Kuzey ve Masal'da oyun oynuyorlar bu toprakta. Hazır yumuşamış. Kepçe çabuk ol, doldur. Kamyon seni bekliyor. Kepçeci çabuk ol. Kuzey kepçeci.
Hı.
Doldursun. Ağzına kadar dolsun ama o. Değil mi?
Evet.
Yoksa hemen gitmesin öyle. Nereye boşaltacak onu? A, şu ağacın dibine boşaltabilir. Limon ağacına. Bak küçük bir ağaç var şurada.
Ben limon seviyorum.
Oğlum bak şurada anneciğim. Şu küçük ağaç.
Hı.
Doldursun ama. Ama çok az şu anda. Çok doldursun. Hı.
Ben o kadar yeter.
Yeter mi? Tamam. Yeterse olabilir. Dökebilirsin.
Biraz daha.
Biraz daha oldu. Gitsin. Kamyon götürsün. Ağaç çok topraksız kalmış. Gitmiyor mu? Takıldı. Evet, ağaca bir kamyon toprak. Masal, sen de bu to- toprakları mikserleyebilirsin bence. Çok güzel dolar.
Bence de. Arkadaşlar. Bunları gösteri biraz şey yapacağım.
Evet, taşlar bayağı inceldi. Aa, o ne ya?
O ne ya?
Kırılır ki. Niye öyle bir şey yaptın?
Ne yap?
Olmaz bence öyle. Hadi mikser. Miksere doldur toprağını. Toprağını miksere doldur.
Birisi
Bak arkanda mikser. Bir de çevirirsin. O toprak incecik olur.
değil mi?
Bak şurada toprak var. İncecik toprağı alabilirsin. Ablan kaldırmış.
Kuzey.
Bak şurada var.
Kuzey şuradan alabilirsin. Onları da kürekle daha çok yükseltirsin.
Ne, nereden alabilir?
Şurada arkadan ben onları incelttim daha galiba.
Hı. Dolduruyordur. Hop. Ucundan doldur, ucundan. Ucunu koy böyle. <laughs> Aferin. Oraya değil oğlum. İçine doldursana. Ha, oradan mı doluyor?
Evet.
Aa, gerçekten ben bilmiyordum. Gelip gösterebilir misin bana Kuzey?
Getir. Ne yapıyor?
Bekle şimdi.
Bir dakika bana çevireyim.
Öğreteceğim sana.
Aa, ben bunun buradan dolduğunu bilmiyordum gerçekten.
Evet, görmüyorum.
Ne yapıyor? Eliyor mu bu buradan dolunca? Bakayım. Aa, içine dökülüyor.
Büyük taşları almıyor.
Ha, büyük taşları almıyor. Çok güzel bir şeymiş. Çok beğendim. Bir de şimdi mikseri çevir bakayım.
Büyük taşları döküyor. Diyor.
Çevir bakayım mikserini. Bakayım nasıl dönecek içinde. Sen de merak et. Oo. Oh oh. Burada topraklar incecik olabilir. Biraz daha mı koyacaksın?
Aha.
Çok güzel yaptı. Ha, büyük taşlar girmesin diye oradan döküyorsun, öyle mi?
Aha.
Çevir bakalım mikseri şimdi de. Çevir.
Ay çok yumuşamış topraklar ya.
Çevir. Oh oh. İncecik bir toprak oldu. Çok güzel oldu. Mikser iyi çalışıyormuş Kuzey. Yeter o kadar bence.
Yeter değil.
Yeter değil mi?
Aha.
Dolmadı mı? Sen ne yapıyorsun kuzum?
Toprakları yumuşatıyoruz burada.
<laughs> Ay çok ince olmuş gerçekten. Kuzey bakar mısın? Ablanı oradan toplayabilirsin.
Bak şurada var, şurada var bak.
Bak şurada da var. Evet şurada da var.
Onları alacağım sonra ben.
Buradan doldurabilirsin.
Doldur sonra dök, doldur sonra dök.
Ha, dur ben de bakayım. Hop çok aldın. O ne? Orada büyük taş. Al onu. Heh. O bence olmayacak. Alabilirsin onu oradan. Çok büyük sıkıştırdı. Dikkat et. Dur ben alayım mı?
Hı hı.
Dur bekle. Heh. Büyük taş kaldı burada.
Ben böyle getirdim.
Ha, taş girmiş. Tamam.
Şuraya dökeceğim ben.
Oldu. Oo yumuşacık.
Bu kürek çok güzel.
Tam sana göre. Niye havlıyor bu kuzular?
Ne bileyim ya, bir şey mi geldi?
Bir şey görmüşlerdir ondan.
Büyü mü geldi acaba? Lüner de alıyorlar onlar.
Çeviriyor musun Kuzey artık? Oldu mu?
Eh eh. Sopam geldi. Doldurup.
Oldu. Doldu. Doldu doldu. Sen çevir şimdi. Ha, biraz daha dolduracağım. Şimdi çevir bakalım, tamam mı? Ben de göreyim. Topraklar dönsün içinde. Hoppala. Çok güzel yapıyorsun mikser. Çok güzel oluyor Kuzey. Çevir o anneciğim. Tutabilirsin şeyi. Heh. Çevir çevir çevir. Ay, çok güzel. Ay. <laughs> Kendi de bakıyor Allah'ım. Daha hepsini mi dolduracaksın?
Evet.
Sonra ne yapacaksın onu?
Onu
Ha.
dökeceğim.
Dökeceksin.
Karıştıracağım.
Tamam.
Sırtıma kaçtı ya.
Neyi kaçtı sırtına?
Toprak.
Toprak mı? Olabilir. Bahçedeyiz.
Ay.
Bahçede her şey olabilir. Önemli değil.
<laughs> Boş ver annem, uğraşma.
Eh. Neyse.
E bu kepçeyle kamyon ne yapıyor orada tek başına kalmış?
Orada sıraya, orada sırayı bekliyorlar.
İşçiler dağınık mı çalışıyorsunuz? Sıralarını bekliyorlar.
Donduracak sırayı.
Tamam.
Kamyon gelme sırayı. Ya kayıp duruyorum burada.
<laughs> Bir şey olmaz. Babuş. Ne yapıyorsun?
Komik ya.
<laughs> Babuş da bizi seyrediyor.
Baba aynı yaştayız biz.
Evet, ikiniz de yedi yaşındasınız.
Ama doğum günümüzde çekeceğiz videomuzu.
Evet, aynı gün kutlarız.
Evet.
Hadi bakalım. Siz oynamaya devam edin.
Onu geldi.
Ben de kalkayım, işlerimi halledeyim. Arkadaşlarınıza hoşça kalın deyin.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın bahçeciler.
Bugün evde de yeni videomuz var.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.